Telefon hattımızda Mersin İdman Yurdu Onursal Başkanı Sayın Hamit İzol var. Başkanım, beni duyabiliyor musunuz?
Duyuyorum Mehmetciğim.
Başkanım, öncelikle yayınımıza hoş geldiniz. Ee, yarın Kurban Bayramı, şimdiden sizin de bayramınız mübarek olsun diyelim.
Sağ ol. Senin de kardeşim, çalışanlarınız, dostlarınız, arkadaşlarınız, ailen de ben de bayramınızı kutluyorum. Sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum.
Teşekkür ediyoruz başkanım. Ee, biz de dedik ki bayrama müjdeli bir haberle girelim. Bundan dolayı da sizi e, bağlamak istedik. Teşekkür ediyoruz tekrardan.
Rica ederim.
Malumunuz Mersin İdman Yurdu durumu söz konusu ve birkaç gündür yine, tabii hep ezelden beridir var ama son dönemlerde yine sıkça konuşulmaya başlandı. İçeli İdman Yurdu ismini Mersin İdman Yurdu A Ş yapma yolunda Türkiye Futbol Federasyonu bir başvurusu söz konusu. Ee, sizinle de Eylül ayında yanlış hatırlamıyorsam e, bir yayın gerçekleştirmiştik ve Mersinlilere öyle bir müjde vermiştiniz ki Mersin İdman Yurdu arması artık bizim demiştiniz.
Evet.
E, o günden bugüne e, şimdi artık taraftarlar İçeli İdman Yurdu üçüncü Lig'de olduğu için, isminin de Mersin İdman Yurdu A Ş olacağını bildiği için herkesin tek bir sorusu var.
Evet.
Arma ne durumda, nasıl olacak? Bize bu konularda bilgi verirseniz seviniriz başkanım.
Mehmetciğim, o zaman da söyledik senin programında kardeşim. Ee, hatta daha sonra Metin Başkan seninle gene bir program yapmıştı. Orada yine bir canlı böyle bağlanmıştık telefonla. Biz neticede hepimiz Mersin İdman Yurdu'yuz. Yani önemli olan Mersin İdman Yurdu'nun isminin e, yükselmesi ve eski günlere dönmesi, taraftarlarımızın ve Mersin İdman Yurdu'nu seven dostlarımızın e, gönüllerinin hoş olması anlamında bu şehrin takımsız kalması, Mersin İdman Yurdu'suz olması e, kabul edilebilir bir durum değil. Onun için biz e, bu e, Mersin İdman Yurdu A Ş olsun olmasın, Mersin İdman Yurdu'nun ismi, e, markası bizde olduğundan dolayı zaten Şevket Varan kardeşimiz de o biliyorsunuz o konuda incelik gösterdi. Yani Mersin İdman Yurdu'nun hem markası, hem ismi, hem amblemi, logosu bizde. Ee, ne zaman bizim şimdi bir tane takımımız var üçüncü ligde. O da ne? İçeli İdman Yurdu. İçeli İdman Yurdu istediği zaman, başkanı istediği zaman, e, bir de zaten Vahap Başkanımız da bu konuyla ilgileniyor. E, geçenlerde bir görüşmemiz de oldu. O da ciddi olarak ilgileniyor. Sağ olsun başkanımız. Yani iş ciddiye bindiği zaman, şehir sahiplendiği zaman, bir de şehrin takımı olduğu zaman herkesin harekete geçeceğine inanıyorum. Çünkü önemli olan o ruhu taşıma. Yani siz Mersin İdman Yurdu ruhunu taşımadığınız zaman e, hiçbir zaman e, oradaki o heyecanı yükseltemezsiniz. O heyecanı yükseltmek için Şehrin e, bu ruhu yakalaması lazım. O ruh neyle olur? Armayla olur. O ruh e, ismiyle olur. E, düşünün bir tek böyle bir kelimenin eksik oluşu bile insanlara o ruhu vermiyor. Onunla ilgili e, biz tabii ki bu Mersin'in malı neticede. Yani bu ne Hamit İzol'un ne bir başkasının ne bir başkasının malı. Mersin İdman Yurdu markası ismiyle bu şehrin malı. Yani o bu şehire mal olmuş. Bu şehrin e, malı. <clears throat> Yani biz niye mücadele verdik? Çünkü orada mesela Adanalı bir firma bunu bünyesine geçirip burada büyük paralarla bize tekrar o markayı ve ismi satmak için mücadele verdi. Alacağım var dedi, bilmem neyim var dedi. Bir sürü haciz, icralar, icralar, biz bunların hepsini biliyorsunuz. Kaç yıldır bunun mücadelesini veriyoruz. Biz bunları sağlam temize çıkarttık. İstenildiği zaman bu şehrimizin zaten malı, yani bizim malımız değil, şehrin malı. Bu şehrin malı şehire iade edilecek. Yani burada önemli olan bu ruhu bütünleştirmek, birleştirmek, bir tek armayla da değil. Yani o bütün şehrin mesela diyelim ki bütün katmanlarının Büyükşehir Belediye Başkanımızdan tutun ilçe belediye başkanlarımıza kadar, e, sivil toplum örgütlerinden tutun işte odalara kadar hepsinin bu şehrin takımına sahip çıkması lazım. Yalnız Metin Başkanı yalnız bırakmamak adıyla o da bu şehri, bu takımı, şehrin takımı yapması e, şartıyla her şey beraber yürür gider. Yani bu sene kıl payı kaçırıldı şampiyonluk. Önümüzdeki sene bu daha çok rahat bir şekilde elini kolunu sallayarak Mersin İdman Yurdu armasıyla, şeyiyle, ismiyle elini kolunu sallayarak e, lig atlarsın. Çünkü bir kere bu isim e, olduğu zaman bir sıfır önde başlıyorsun. Mesele bu yani Mehmetciğim.
Şimdi başkanım, e, siz o zaman da söylemiştiniz Eylül ayındaki programda.
Evet.
Şimdi artık bu arma size ait, yani Mersinlilere ait.
Hı hı.
Ve şu anda İçel İdman Yurdu da üçüncü ligde olduğu için bu armayı amatörde değil de profesyonel liglerde olması en mantıklısı demiştiniz.
Tabii. Tabii.
O günden bugüne ya da yeni yakın.
Biz zaten o zaman da hatırlıyorsan dedim ki Mersin İdman Yurdu'nun ismi ve arması amatör ligdeki bir takıma yakışmaz. Yani mesela diyelim ki İdman Yurdu bin dokuz yüz yirmi beşe biz bunu verebilirdik, vermedik. Niye vermedik? Çünkü Mersin İdman Yurdu amatör takımda olmamalı. Şimdi diyelim ki profesyonel ligde hangi takımımız var? İçeli İdman Yurdu. Yani bu tabii ki İçeli İdman Yurdu'nun hakkıdır. E, bu da şehirle bütünleştiği zaman e, burada sorun kalkıyor, sorun kalmıyor.
Peki Metin Başkan'la yeni yakın hiç görüştünüz mü ya da kendisinden bir görüşme talebi hiç oldu mu?
Yok, olmadı. E, bir Metin benim kardeşim. Yani biz zaten birbirimize çok uzak insanlar değiliz.
E, ne zaman isterse bir araya geliriz. Yani bizim zaten e, bir araya gelmesek de bizim sözümüz sözdür. Olay bu yani, bu şehrin hakkını şehire vereceğiz. Yani bunu kişisel alakası yok.
Yani şu müjdeyi verebilir miyiz bayram öncesi başkanım? Eğer İçel İdman Yurdu, Mersin İdman Yurdu A Ş ismini aldığı andan itibaren biz armayı vermeye hazırız diyebiliyoruz.
Tabii. Tabii. Ya almasa da bak, alamasa da bak, ben bir şey söyledim burada, bunu kaçırdın sen. Alamasa da Mersin İdman Yurdu'nun ismini alabilir. Yani A Ş olmasa dahi Mersin İdman Yurdu markası ismini onlara devredildiği zaman zaten kullanabilecekler.
Yani biz öyle ya da böyle, hani ben onu şunun için sordum tekrardan, biz e, alacağımıza inanıyoruz. Sonuçta ortada bir Mersin İdman Yurdu gerçeği var. E, ki şu anki gerçek Mersin İdman Yurdu'nun ismi de Türkiye Futbol Federasyonu'nun tarafından değiştirildi. Tabii başvuru sonrası. Yani bir engel de kalmamış. E, en kısa zamanda inşallah güzel haberleri hem sizden hem de İçel İdman Yurdu Kulübü'nden bekliyoruz diyelim başkanım.
Hı? İnşallah, inşallah bu e, bi, bi, bizde bir sorun yok. Bizde sorun sıfır.
Hadi inşallah diyelim başkanım.